Açtım. Kankicim. Kanki.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Tam gaz gir, tam gaz.
Aleyküm selam da bir yayına bir bakayım ya, dur. Bir saniye. Yayınlar bu aralar.
Yankı yapıyor ses.
Ne? Hele
Ses yankı yapıyor.
Benim sesim. Benim sesim mi?
Benim de yapıyor, benim sesim de.
Şey yap, YouTube'dan kapa. YouTube'un sesini kapa.
Tam oldu şimdi, tam gaz gir, tam gaz.
Bekle bekle, ben de açayım da arkadan bir. Allah Allah. Bekle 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 bekle. Hele dadaş hoş musun, dolu musun, boş musun? Hele. Başlatıyorum. Başla. Yemek yiyorum, bekle. Küfür edenleri direkt ben sesini kapat, tamam mı?
Karşılaşma bulundu.
Tamam.
Güzel. Hadi.
Main'im.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sana söyleyeyim, çok trollerler bize. Yapma oğlum gel.
Ne diyor oğlum, ben bunu yemem lan.
Pratik yaparak mükemmel olunmaz. Daha iyi olur.
Karşıdaki adamı gördün mü Reis'i? Karşıdaki Reis'i gördün mü? Hayatsız oğlum. Ama çok pingim var abi benim ya. Ne yapacağız? Bu pingin yarısını seninle bölüşelim mi? He?
Ha? Hani
Benim pingim çok, yarısını sana vereyim mi?
Kaç senin pingin? Oğlum o ping ne?
He işte. Şeyi kapattım ben.
Ne?
Neydi onun ismi?
Yük kalmadı ki.
Hani niye bu kadar pingin var?
Ya düzeliyor oğlum, bekle.
Ha.
Silah seçemiyorum.
Beni biraz
Alamıyorum. Ne oldu lan?
Dolduruyorum.
Çaldım.
Orada.
İzleyelim.
Adios. Spike yerleştirildi.
Oh Allah belanı. Abi bu ping ne? Bu ping ile dünyayı ele geçiririm.
Bir düşman kaldı. Hızlı bittiği için şu.
Abi yayını kapatıyorum ya.
Niye oğlum?
Pingim çok.
Tamam. Kapat kapat.
Ya da boş ver kalsın.
Yayın ismini söylesene bunlara. Chat'e.
Selamünaleyküm beyler, yayındayım. Gelin Macro Speed 4.
Ne?
Macro Speed 4 gelin.
Hemen hemen geliyorum hemen. 3 dakika oradayım.
Hemen hemen gel, hemen gel, hemen gel.
Geliyorum.
Yanıyorlar, yanıyorlar, sokuyorlar, dayıyorlar.
Beni biraz özleyin.
Abi ben yayını kapatıyorum, şaka. Ben abi kapatıyorum.
Spike B'de başlatıyor.
Ciddiyim, kapatıyorum.
Spike bende. Ayak.